Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Geçen e, yanlış hatırlamıyorsam Citroen veya Peugeot bayisinin incelemesinin, yani bayi gezmesinin altına Hyundai istemişsiniz. Ben de hemen okulumun yakınında bir bayiye geldim arkadaşlar. Orada e, araçları güzel güzel showroom incelemelerini yaptım. İçeride i on hariç, Kona elektrikli hariç tüm araçlar mevcuttu. Hepsinin fiyatlarını aldım. Ötv muafiyetli fiyatlarını da aldım. En dip rakamlı fiyatlarını da aldım. Çok fazla uzatmadan sizlere videoyu bırakıyorum. Videoya geçmeden önce hemen şu aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olsanız çok çok sevinirim. Videoyu beğenin ki önerilere çıkalım. Önerilere çıkalım ki daha fazla yorumlarda belirttiğiniz bayileri tek tek gezeyim arkadaşlar. Siz de bilgilenmiş olun. Hem Ötv muafiyetli olanları hem de normal almak isteyenler için. Tedarik sorunları bu arada yavaş yavaş çözülüyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi videoya geçelim çok fazla uzatmadan.
Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Hyundai bayisinden benden bir e, showroom incelemesi istediniz. Genel şöyle bir bütün bayideki araçların fiyatlarını sizlere aktaracağım. Artı bir de Ötv muafiyetli araçların ne kadar alındığının bilgilerini tek tek araçların üzerine not olarak bırakacağım. E, şöyle söyleyeyim, Ötv muafiyetli zaten Tucson girmiyor. i yirmi, Bayon ve Elantra giriyor. Bunları söyleyeceğim. Şimdi video incelememize başlayalım. İlk önce Tucson'la başlayacağız. Tucson biliyorsunuz C segmentinde çok büyük bir rol oynayan e, yeni tasarımıyla şöyle bakın. Omuz çizgilerini görüyorsunuz. Şöyle dodik tasarımlarını görüyorsunuz. C segmentinde kendini çok fazla ileri atan bir otomobil oldu. Eski kasası da çok güzeldi ama bu kasa gerçekten bakın bu stoplar tamamen ledleniyor. Çünkü bu elit paketi arkadaşlar. Şunu eklemek istiyorum. Tucson'a e, Prime Plus diye bir paket geldi. Yeni bir paket. E, bunun fiyatını da sizlere şu an ekrana bıraktım Prime Plus diye. Bu aracın arkadaşlar içinde normalde biliyorsunuz Prime'da e, şu tuş kombinasyonunu bakın şunlar yoktu. Normal bildiğimiz vites vardı. Ekstra olarak bu geliyor. Diğer özelliklerini de ilerleyen dakikalarda sizlere söyleyeceğim.
Arkadaşlar videoyu bir iki dakikalık falan bir durduruyorum. Burada e, Tucson'un yeni paketiyle alakalı bilgiler vereceğim sizlere. Prime Plus bildiğiniz üzere yeni bir paket ve artık Tucson'un bir altı benzinli yüz seksen beygirlik olan versiyonları da sunuluyor. Ve bir altı dizel yüz otuz altı beygir olan versiyonları zaten vardı. Prime Plus'a ekstra ne geldi? Prime'ın üzerine şöyle söyleyebilirim. Zaten bunlar da dijital gösterge standart biliyorsunuz. Prime Plus'ta da aynısı. Multimedya ekranının olduğu kısım tamamen aynı. Klima belli değil ama manuel olduğu söyleniyor. Neler var Zeyd derseniz on dokuz inç jant, şerit takip, çarpışma önleyici sistem. Artık bu normal vites kolu yok. Elektronik vites var arkadaşlar. Bu bildiğiniz Elite'de gördüğünüz vitesin aynısı var. Yani o konsol tamamen şöyle Range Rover havasında. Hevasında. Onun haricinde bir de standart deri koltuk geldi arkadaşlar. O bayinin aksesuar muhabbetiyle yaptığı deri koltuk değil, kendi standartında olan deri koltuk geldi. Ben bugün konuşamıyorum nedense. Ee, videoyu burada kestim. Şimdi hemen bayi incelememize devam ediyoruz.
Şimdi Tucson'da şöyle içini göstereyim sizlere. Bunun da fiyatını vereceğim sizlere. Bakın koltuklar bu şekilde deri geliyor. İçeriye şöyle bakalım. İklimlendirmemiz falan da var arkada. Bu şekilde gerçekten tasarımıyla, donanımlarıyla çok zengin bir araç. Çok güzel bir araç. Tucson'u yedi yüz altmış bin T L'ye veriyorlar arkadaşlar. Şöyle bagajını da açıp sizlere göstermek istiyorum. Bagaj hacmini görün diye.
Elektrikli bir bagajı var. Bagaj hacmini bıraktım. Şöyle genişliğini görün. Bakın bu şekilde. Yedek lastiği yok arkadaşlar. Koltukları buradan yatırabiliyorsunuz. Arkadan görünümü de bu şekilde. Ya bu aracı Tucson'un Elite paketini yedi yüz altmış bin T L'ye kadar alabiliyorsunuz. Bunun bilgisini sizlere vermiş olayım. Şöyle şoför kapısından da araca bakalım. Bunu zaten Türkiye'de ilk e, test sürüşünü yapan biziz biliyorsunuz. Şöyle elektrikli koltukları var. Bayilerde özellikle Tucson'a çok fazla bir merak var. Bunu söyleyebilirim. Kablosuz şarj özellikleri, CarPlay falan hepsi mevcut. Çok güzel bir otomobil. C segmentinde bir S U V. Evet, Tucson'dan bu şekildeydi. Şimdi Elantra'ya geçelim. Elantra'mız Style Comfort olarak adlandırılıyor. Boş paket arkadaşlar. Şu da Style Comfort ama burada kapak jant varken bu aracı ekstradan e, çelik jant koymuşlar arkadaşlar. İçi dışı komple aynı. Tabi bu araçlar biliyorsunuz ilk geldikleri gibi değil. Bunun üzerine şöyle ekstradan aksesuar koyuyorlar. Bunlar mesela şu anda kumaş koltuklar ama bunları deri yapıyorlar ve deri yapılmış haliyle fiyatlarını söyleyeceğim. E, bu aracın fiyatının dört yüz altmış iki bin T L olduğunu söylediler. Manuel klima, şurada küçük bir ekran var. E, buraya ekstra ekran da taktırabiliyorsunuz. Tabi o zaman fiyat değişiyor. Ötv muafiyeti de iki yüz elli iki yüz elli beş bin T L'ye bu aracı veriyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz e, normalde sınırın üzerinde bir otomobil olduğu için bayi destek verip sizlere Ötv muafiyetli satıyor. E, tabii ki de yani bu fiyatları hak eder mi derseniz, yani hiçbir araba şu anda bu fiyatları hak etmiyor tabii ki de. Ama e, eğer dört yüz elli bin sınırının üzerinde bir otomobil almak isterseniz yasalara uygun hareket etmemiş olursunuz. Burada da bayi fiyatı istediği gibi ayarlayabilir arkadaşlar. Maalesef durumlar bu şekilde. Style Comfort'un içerisini göstereyim. Bu aracı satın alanlar da olabilir. Çok fazla soranlar da var. E bunlar da standart zaten sunroof gelmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yapımına uygun değil. Elantra Style Comfort. Şöyle geniş geniş gösterelim. Böyle bir otomobil. Bunda ekstra jant olduğu için fiyat farkı var. Onu söyleyebilirim. Yoksa ikisinin de koltukları kumaş. Hatta diğerininkine hemen bir gidip bakalım. Bu otomobilin koltukları, evet bunun da kumaş arkadaşlar. Bunlarda ekstradan aksesuar yok. Ama dediğim gibi ekran taktırabiliyorsunuz. Burada da fiyatlar değişiyor. Şimdi Hyundai Bayon'a bakalım beraber. Evet, Hyundai Bayon B S U'da çok fazla satan bir otomobil. E, motor performansı olarak bir tık atmosferik motor kullandığı için düşük ama bir sıfır turbo beslemeli motorları da geldi arkadaşlar bunların, biliyorsunuz. Onların fiyatlarını da yani isterseniz bırakabilirim buraya. Yorumlarda isterseniz yorumlarda söylerim. Bu aracımız Style paket. Elite paketini de Ötv muafiyeti veriyorlar. Style'in fiyatı üç yüz doksan altı bin T L. Normal alacaklar için söylüyorum. Elite alırsanız bu fiyat dört yüz otuz bin T L'ye çıkıyor. Bakın büyük ekranda var bu araçta. Otomatik klima sistemimiz. Bu şekilde Style paketini iki yüz kırk beş bin T L'ye alabiliyorsunuz. Elite'i de iki yüz elli beş bin T L'ye Ötv muafiyetli veriyorlar. Şimdi Elite'e de bakacağız. Yani Style'la Elite'in ne farkları var göreceksiniz. Style'da dijital gösterge yok arkadaşlar. Elite'de dijital gösterge var. Şöyle için dışını iyicene göstereyim. Bagajını da gösterelim bu arada. Bagajını göstermiyoruz. Evet. Yani şu şekilde bir bagajı var. Hacimlerini bırakırım. Sarı ışığımız var.
Bayon. Evet, şimdi bir e, i yirmiyi göstereyim arkadaşlar sizlere. i yirminin style paketi var. Bir de jump otomatik var biliyorsunuz. Bunları söyleyeceğim. Bu arada bu ikisi arasında bir fark var arkadaşlar. E, bu aksesuarlı olduğu için bakın benim verdiğim fiyat aksesuarlı olanın fiyatı. Şöyle basamağımız var ve koltuklar deri geliyor aksesuar takıldığı zaman. Bu da normal standart gelen kumaş koltuklarıyla beraber ve bunda da basamak yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi gidelim i yirmiye bakalım. Bir de sizlere Elite Bayon'u göstereyim ve muafiyetli fiyatlarını söyleyeceğim tabii ki de. Evet, i yirmi şöyle dışını gösterdim. Bu araç satılmış olduğu için içini şuradaki i yirmide göstereceğim arkadaşlar. Dışına bakalım diye gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da aynı araç. Diğeri de aynı araç. Style paket, geri görüş kamerası, büyük ekran. Ama dijital göstergesi yok Elite olmadığı için. Şimdi gidelim ve içine bakalım. Style paket i yirminin içerisi de bu şekilde arkadaşlar. Koltuklarda tabii aksesuarlı gördüğünüz gibi. Aksesuarda neler var Zeyd derseniz bana, deri koltuklar var, camlar filmli, seramik falan bunlar geliyor. S U V'lerde basamak ekliyorlar. Hemen fiyatını söyleyelim. i yirmi Style üç yüz otuz bir bin T L, Ö T V muafiyetli de iki yüz on beş bin T L'ye veriyorlar arkadaşlar. Şöyle arkasından da gösterelim. Geri koltukları görün ama çok görüntü bozukluğu var. Bu şekilde. Evet, şimdi de Elite Bayon'a bakacağız. Bayon diye okunuyor arkadaşlar. Şöyle bir arkayı da gösterelim sizlere. Klasik bildiğiniz ledleri olan Elite paket. Style'dan farklı olarak şöyle içini açtığımız zaman bakın arka tarafı bu şekilde. Farklar önde tabii ki de. Anahtarsız girişlerimizi görüyoruz. Şu ambiyansları çok hoşuma gitti bu arada. Kapı altlarında bakın mavi ışıklar, şuralarda falan ledler olması bayağı hoş. Bu aracın yakında test sürüşü gelecek arkadaşlar. Mekanik ayarlanabilir koltuklarımız, kumaş koltuklarımız. Bunlara ekstra özellik eklememişler ama aksesuarla birlikte de alabilirsiniz bu arada. Büyük ekran, otomatik klima, kablosuz şarj. İçine binelim.
Şu şekilde bir multimedya ekranı var. Yani farkı bu arkadaşlar. Elite'le Style'ın farkları çok büyük değil gördüğünüz gibi. Şerit takip sistemini burada görebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi çıkalım.
Bu aracın satış fiyatı dört yüz otuz bin T L arkadaşlar ama Ö T V muafiyetli iki yüz elli beş bin T L'ye Bayon Elite sahibi olabilirsiniz. Tabi bunlar aksesuarsız. Evet, artık kapatalım Bayon'u da. Showroom incelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Elimden geldiğince tüm bilgileri, fiyatları, özellikleri sizlere vermeye çalıştım. Yani sizin düşünceniz ne bilmiyorum ama benim düşüncemi sorarsanız fiyatlar bir tık daha oturmuş diyebilirim. Yani Elite'in yedi yüz altmış bin liraya verilmesi falan e, en azından uçuk uçuk rakamlar değil arkadaşlar. Segmentinin fiyatları diyebilirim. E, siz olsaydınız Tucson yerine üç bin sekiz mi tercih ederdiniz veya Elantra yerine Megane Sedan mı tercih ederdiniz veya Octavia, işte Bayon yerine Peugeot iki bin sekiz mi, i yirmi yerine Polo mu mesela, Corsa mı? Bunun gibi Ee, soruların cevaplarını yorumlarda sizden bekliyorum. Şimdi dışarı çıkalım ve kapanışımızı yapalım.
Evet, video sonu değerlendirmeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda olabildiğince dip rakamları almaya çalıştım ve Ötv muafiyetli fiyatlarının da dip rakamlarını almaya çalıştım arkadaşlar. Şu açıklamayı hep yapıyorum, yine yapacağım. Bir aracın satış fiyatı dört yüz elli bin T L'nin üzerinde ise bu araç devletin koyduğu dört yüz elli bin T L sınırının üzerine çıkmış olur ve siz Ötv muafiyetli bu aracı alamazsınız arkadaşlar. Ve bu aracı bayi size veriyorsa, fiyatı dört yüz elli bin T L'nin üzerinde olan aracı destek verip sizlere Ötv muafiyetli satışı yapıyorsa üzerine ne kadar koyduğunun hesabını devlet maalesef soramıyor. Hak mı? Bazı konularda hak değil. Şimdi adam dört yüz altmış bin T L'lik arabayı size iki yüz elli beş bin lira veriyorsa burada bir sıkıntı yok. Ama bu adam beş yüz bin liralık arabayı sizlere üç yüz elli bin liraya veriyorsa burada bir indiregendi söz konusu oluyor. Orada da sizin hakkınız yenmiş oluyor ama yapacak bir şey yok. Maalesef tedarik sorunları var biliyorsunuz. Derken tedarik sorunlarının yavaş yavaş çözüldüğünü belirteyim. Bugün özellikle Hyundai için şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Hyundai Ocak ve Şubat ayı içerisinde iki bin yirmi iki yılında en fazla satan otomobil pazarı listesinde ilk üçe girdi. Daha önceden Hyundai'den böyle bir çıkış beklemiyordum ama üçüncü sırada olması gerçekten satışlarının arttığının belirtisi ve en çok satan arabaları da i yirmi ve Bayon arkadaşlar. Böyle söylemek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz şu güzel bir emeğe saygı diyelim. Aşağıdaki butonlardan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni desteklemiş olursunuz ve videoyu beğendiğinizde bu şekilde belirtirseniz arkadaşlar. Beğenirseniz önerilenlere çıkarız. Burada da sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.